Evet, herkese merhaba. Bugün sizinle bir makyaj videosu çekiyorum. En sevdiğim ürünlerle, yine favorim olan ürünlerle çekiyorum. Işık nasıl bilmiyorum şu an ama hava biraz kötü. Yüzüm de biraz kötü <laughs> olabilir. Çünkü adet dönemimdeyim. Sivilcelerim çıktı. Gerçekten sohbetli bir video olacak bu video. Umarım siz de eğlenerek izlersiniz, mutlu bir şekilde seyredersiniz arkadaşlar. Başlayabiliriz. Ben yüzüme C vitaminimi sürdüm. Sizi çok fazla oyalamamak için güneş kremimle devam edeceğim. Kullanacağım güneş kremi organik bir güneş kremi arkadaşlar. Soltis'in güneş kremi. Bunu birçok blogger'da bence görmüşsünüzdür zaten. Bana da çok fazla soran oldu. Ben 50 SPF'ini tercih ettim. Ben birçok insanda 35'ini görmüştüm daha önceden. Çinko oksit arkadaşlar bunun içeriğindeki koruyucu, mineral bir koruyucu. Bir süredir bunu kullanıyorum. Ben beğendim. Güzel. Lens kullanıyorum ben. Öyle bir yakma gibi bir sorun olmadı. Hani göz çevremde falan bir yakma gibi bir problem olmadı. Şimdi süreyim. Neye dönüşeceğimi görün siz de. Şu kahküllerimi toplasaydım. Tekrar kahkül kullanmaya başladım. Birkaç gündür alışamadım. Şu küpeyi çıkarayım. Göz çevreni getiriyor musun diyenler çok fazla oluyor. Tabii ki getiriyorum arkadaşlar ve benim için gözümü yakmaması da çok önemli açıkçası güneş kreminin. Soltis yakmıyor gözlerim benim. Kullanım talimatında 6 aydan itibaren bebeklerde de kullanıldığı yazıyordu. Onu söyleyeyim. Satış fiyatı 150 TL'ydi. 10 dakika makyajımı yapmadan önce bekleyeceğim. Benim cildim kuru. Bir nemlendirici sürüyorum altına. Hafif yağlı yapıda. Bir nemlendirici sürmeseniz de olur. Cildinizde kusma yapmıyor. Onu da ekleyeyim. Herhangi bir soyulma, hani böyle bir cildimde anlaşamadığı için silgi gibi soyulma vesaire gibi bir sorun yaşamadım. Hiç yaşamadım yani. Onu da ekleyeyim. Zaten çok ince su gibi bir yapısı var. O yüzden hani silgi gibi soyulma yapacağını zannetmiyorum. O tarz soyulmaları genelde böyle çok yoğun yapıda pigmenti olan kremler yapıyor. Cildinizle anlaşamayacağını anlıyorsunuz zaten o silgi gibi soyulmaları yapacağını. O tarz kremler yapıyor. Evet, bir 10 dakika bekleyelim. Evet, 10 dakika geçti. Şimdi <laughs> saçlarımı toplayacağım çünkü cilt makyajı, yani kahküllerimi toplayacağım. Tam makyajı yaparken. Evet, güneş kreminde kamerada nasıl gözüktüğümü, yani aynada farklı gözüküyorum ama kamerada biraz farklı gözüküyorum. Onu fark ettim şu an. Kaşlarım konusuna da bir şey demeyin, dökülüyor arkadaşlar. Onları boyayarak normale getiriyorum yani. Bunu kanalı açtığımdan beri sürekli söylüyorum zaten. Bir dakika, süngerimi bulmam lazım. Ne yaptım süngerimi ben? Heh, burada. Bugün size şey göstereceğim. Purito'nun BB kremini. Cica BB kremini kullanacağım. Yazın, yani yaza girdiğimizden beri en sevdiğim BB krem bu oldu. Zaten kullandığımdan beri bu arada çok fazla seviyordum. Bunun içinde Centella var arkadaşlar. SPF de var. Koruyuculuğu da var. 38 SPF ama hani buna güvenip de güneş korumasını atlamaya gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden o kısmı atlıyorum. Tüm cilt tiplerinin zaten çok rahatlıkla anlaşabileceğini düşünüyorum. En güzel BB kremler genelde Missha'da oluyordu. Hatta benim çektiğim bir Missha BB krem dosyası var ve siz o videoyu seviyorsunuz. Ama ben oradaki kremlerden, BB kremlerden daha fazla sevdim açıkçası bu Purito'yu. Bunu da söyleyeyim. Ne kadar da kararlı, <laughs> sevdiğime sadık gördüğünüz gibi bir insanım. Ama gerçekten çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ben bunun ilk renginden biraz şüphe etmiştim. Çünkü rengi gerçekten şöyle garip bir renk. Süngerimi alayım. Bunu da geçen Missha'nın süngeri dedim ama NYX'in Marshmallow süngeri. Dilim sürçmüş. Şöyle göstereyim, bakın şöyle koyu bir renk geliyor. Light Beige 21 numarası. Böyle koyu bir renk geliyor. Ama sonrasında arkadaşlar cildinizle bütünleşiyor. Yani hiç şey yapmayın. Korelilerin bir garip bir renk skalası var biliyorsunuz ki. Ve cildinizle o kadar güzel bütünleşiyor ki bütün gün sanki hiç makyaj yapmamışsınız gibi gözüküyor. O kadar güzel duruyor bakın. Cildinizdeki parlaklığa şuraya bakın, şuraya bakın ve çok güzel kapatıyor. Ve içindeki Centella gerçekten cildinize bakım da yapıyor. Allantoin var, adenozin var. İçeriği gerçekten Purito'nun muazzam. Vegan, hayvanlar üstünde deney yapmıyor. Aynı zamanda marka. Bunlar da artık her zaman önemliydi. Bunlara dikkat ediyorduk zaten. Purito markasını ben açıkçası seviyorum. <laughs> 209 TL arkadaşlar. Fiyatını soracak olanlar için. Ben kesinlikle bittikçe alırım. Ben Missha'nın Cushion'ını kullanıyordum. Radiance'ı. Artık süngerine çevir çevir. Cushion'ları bitince biliyorsunuz süngerini çeviriyoruz falan. Bitti ama tekrar almadım. İndirimde de almadım. Çünkü baktım bu da maskeme geçmiyor ve cildimi çok daha sağlıklı gösteriyor. Dedim bunu kullanmaya devam edeceğim. Cushion'ı tazelemek ve kullanmak daha kolay evet ama bunun cildimi gösterdiği şey daha iyi. Yani taze ve makyaj yokmuş gibi gösteriyor. Artık yaz ve daha fresh gözükmek istiyorum açıkçası. Ve cildinizde böyle aydınlatıcı varmış gibi gözüküyor gerçekten. Ve bir kapatıcı mesela hani makyaj yapmak istemiyorsanız ve kapatıcı kullanmak istemiyorsanız falan sürmeyin arkadaşlar. İhtiyacınız yok yani, hani böyle direkt çıkabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Hani bir cilt makyajı yapmışsınız gibi durmadığı için ve gün boyu sizi idare ediyor. İki damlacığı yetti zaten bana şu an. Kapatıcı olarak The Balm kullanacağım arkadaşlar. The Balm'ın concealer'ını kullanacağım. Time Balm herhalde bu.
Bu çok başarılı bir ürün. Ben bunu Nars'ın kapatıcısına benzettim. Bir ara kullanıyordum. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama şu an dehşet pahalı yani. Bence ondan hiçbir farkı yok. Krem kapatıcıların formülasyonunu tutturmak gerçekten ama gerçekten çok zor. Bunun formülasyonu mükemmel. Gözünüzün etrafında eriyor aynı Nars'ınki gibi. En az onun kadar başarılı, öyle söyleyeyim size. Ve kırışıklıklara dolmuyor. Çok güzel kapatıyor. Bendeki rengi Lighter Than Light arkadaşlar. Gayet güzel. Ya başka elim hiçbir kapatıcıya gitmiyor. Kesinlikle bitince tekrar satın alacağım bir kapatıcı. Yine bu markayı da soracak olanlar için evet, hayvanlar üstünde deney yapmayan bir marka. Bunun fondöteni de çok başarılıydı ama en açık rengini arkadaşlar neden, yani hatta full renklerini gratis getirmiyor. Neden bilmiyorum. Ben de yanlışlıkla koyusunu almışım. Sonra beni arkadaşlar uyardı, takipçilerim dediler ki onun en açık rengi Lighter Than Light'da var ama gratis getirmiyor Yağmurcuğum. Sen yanlış rengini almışsın dediler. Ben de diyorum ki tenime niye bu kadar koyu? Ben açık rengini aldım zannediyordum. Ondan sonra bunu da yine bence bütün şeyler sevecektir. Yani bütün cilt tipine sahip olanlar göz çevresinde nasıl olursa olsun sevecektir. Yani bakın aşırı iyi. Az önce kullandığım fırça MAC'in 270 sentetik fırçasıydı arkadaşlar. Traktör geldi siteye. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Evet, şimdi kaşlarımı doldurup kahküllerimi serbest bırakacağım. Benefit'in kaş farını kullanacağım. Yani benim için Benefit'in kaş farı arkadaşlar vazgeçilmez bir yatırım, öyle düşünüyorum. Zaten kolay kolay bitecek bir ürün değil ve bunun kadar iyi bir şey hayatımda kullanmadım. Yani bir sürü şey kullandım ama kaşınız benim gibi sorunlu ve dökülüyorsa, hormonal problemleriniz varsa ve dökülüyorsa ve hiçbir şekilde şekil almıyorsa ve gün boyu idare etsin istiyorsanız Benefit'in kaş barına mutlaka uğramanız gerekiyor. Ve bunu bir yatırım olarak düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü başka çaremiz yok bizim. Ben kaş dövmesi falan yaptırmak istemiyorum çünkü. Yani ya da öyle bir şey yaptırmak istemiyorum. Ne ürünler kullandım arkadaşlar. Hiçbiri bunun gibi değil ki ben takipçilerimle konuşuyorum. Onlar da herkes aynı şeyi söylüyor. Yani indirimlerde falan da yakalamaya çalışıyorum açıkçası. Ve rimellerini de çok seviyorum gerçekten. Çünkü gözlerim çok hassas. Bunu hep söylüyorum. Alican tabii ki burada. Sesini gene duymuşsunuzdur. Her videoda olduğu gibi. Yatakta yatıyor. Her videoda bir Alican sesi, bir çığlığı. Neyse ki bugün uslu duruyor. Sürpriz yani. Bana da sürpriz. Bugün uyku saatine denk getirdim. Tam şey anne modu. Sizin de kedileriniz var mı arkadaşlar? Kaçar tane kediniz var? Kedi böyle şey, bir tane de az. Kedi bakanlar asla bir tane de kalamıyor bence.
Eğer müsaitse yeriniz 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Bizim öyle gitti yani. Bizim 5, 6, 7 falan diye gidiyor da. Bir de beni yargılayan arkadaşlar var. Sanki benim evimde yaşıyorlarmış gibi. İşte o kadar kediye bakılır mı? Aynı evde yaşanır mı? Sanki onların evine koydum kedileri. Onlar birlikte yaşıyorlar. Arkadaşlar o kadar güzel yaşanıyor ki şaşırırsınız yani. Çok şaşırırsınız. <laughs> Biz çok mutluyuz ailecek. Yani benim evden gidemememin sebebi onlar. Onlarla o kadar mutluyum ki yani burada bahçeli bir evde yaşıyoruz biz köyde. Yani onlarsız yaşayamam yani, yapamam. Yani hayvan sevgisi olmayan insanlar tabii ki bunu algılayamıyorlar bence. Ve hepsi eski takipçilerim bileceklerdir zaten. Anlatıyorum. Katılda falan da çok konuşuyoruz. Hepsi de biliyorlar zaten. Sürekli bir kapı açma muhabbeti dönüyor. Hepsinin bir hikayesi var. Alican'ın mesela kulakları duymuyor, gözleri görmüyor. O tam ölecekken biz onu bulduk. Gözleri zaten komple gitmişti ve gözlerinden kulaklarına iltihap böyle gitmiş. Bebekti daha. Ondan sonra ve veterinerimiz onu çok zor kurtardı. O bizim o yüzden en nazlı bebeğimiz. Sonra diyorlar ki nasıl yaşıyorsun? Sizin gibi insanlarla yaşıyorlar ya arkadaşlar. <laughs> Sizin gibi insanlarla nasıl yaşıyorlar acaba? Onlara sormak lazım. Bu kadar oldu. Şimdi bir de farımı geçeyim etrafına. Artık göz makyajına geçebiliriz. Jimmy Brow geçiyorum. Ay kaşlarım bayağı koyu oldu ya. Neyse. Kahküllerimle kapatayım şimdi. Saçlarımın açık renk olduğunu unuttum. Ve kaşlarımı koyu yaptım. Neyse artık. Göz makyajında biraz şey yaparız. Göz altlarımı Face Maybelline'in Setting Powder'ıyla bir sabitleyeceğim. Çünkü göz altlarım feci oluyor arkadaşlar. Yoksa. Şimdi makyajımıza geçebiliriz diye düşünüyorum. Bugün Unleasha'nın iki paletini göstereceğim. Üçüncü paleti niye göstermiyorsun? 2 numaralı paleti arkadaşlar Instagram'da Reels çektim zaten. O yüzden onu göstermeyeceğim. Bu 2 numaralı, 3 numaralı özür dilerim palet daha pembe tonlu, mercan tonlu açıkçası. Bu da full glitter palet. Şöyle göstereyim ama paketin kapağını açıp göstereyim ki. Bunların swatchlarını çektiğim yine bir Reels var. Oradan bakabilirsiniz. Ben yapılarını gerçekten aşırı derecede beğendim bunların. Çok beğendim. Gerçekten aşırı beğendim. Romand palet de var bende. Onu da göstereyim hatta şimdi birazdan size. Ona göre hangisi derseniz Romand'i de getireyim şimdi size bir saniye. Çisem bunu Kore'den bize hediye almış Tuğba'yla. Göstereyim size Romand'in. Türkiye'ye geldi biliyorsunuz bu palet.
Şimdi hangisi diye sorarsanız bence Unleasha paletler daha iyi. Biz ona karar verdik. Çünkü bunlar daha sert. Daha sert, bunlar daha yumuşak gözünüz için. Ben Unleasha paletleri daha fazla beğendim açıkçası. Onu söyleyeyim. Yani elim daha Unleasha'ya gidiyor. Unleasha'yı kullanmak daha kolay. Unleasha ile bir makyaj yapacağım. Ama isterseniz sonra Romand'la da bir makyaj yaparım. Romand'da tabii daha farklı renkler de var. Ama kullanması o kadar kolay değil. Nasıl bir makyaj yapacağımıza karar vermedik. Şu 3 numaralı şeyi alayım. Şuradaki kahverengiyi aldım. Şöyle küçük bir eyeliner çekiyorum. Hafif şuraları şöyle dağıtıyorum. Diğer gözüme de yine aynı şekilde. Çok yoğun pigmentasyonu görüyor musunuz bilmiyorum ama ve kahverenginin tonu gerçekten çok güzel. Turuncu hafif böyle kiremitimsi. İçeriye doğru hafif dağıtıyorum. Şöyle bir fırça aldım ve şuradaki bu fırçayı şeyi aldım. Açık rengi. Şöyle göstereyim. Şöyle içeriye doğru getirerek yine devam ediyorum dağıtmaya. Çok güzelmiş bu renk gerçekten. Şimdi şurada biraz daha simli bir renk var. Onu alıyorum. Yine üstüne geçiyorum. Wow, çok güzelmiş ya renk. Bunlar tek başına kullanılacak renkler arkadaşlar. Şimdi bir kahverengi bir kalem, şu bakır bir kalem mi varmış bende? Bakayım nasıl olacak. Bir eyeliner yapmam lazım. Olmadı. Kahverengi bir kalemle eyeliner yapmam lazım. Şöyle hafif bir eyeliner ucu yapacağım. Çünkü orayı kaybettik, dağıtacağım. Şurayı da yine aynı şekilde. Onu dağıtacağım arkadaşlar. Şununla dağıtacağım. Şuraları biraz daha karıştırayım. Sonra pamuklu çubukla temizleriz gene. Şimdi şuradaki şu, şu, pembe ve şu ve şu. Şu renkleri şöyle göstermek istiyorum ama gösterebilecek miyim? Gösteremiyorum. <laughs> Niye çok yanlış bir yerime yaptım bilmiyorum. Bir dakika, elimin üstüne yapayım. Özellikle şu renk görüyor musunuz? Bunu kullanacağım. Bu palet söylüyorum 1 numara arkadaşlar. 2'den 1'e, 3'ten 1'e geçtik. Bunu tek başına da sürebilirsiniz. Bu krem gibi bir far. Aşırı iyi gözüküyor zaten.
Şu alttaki kahverengiyi alacağım. Bu da sim. Bütün gözümün altına sürüyorum. Bunlar hep krem gibi arkadaşlar. Krem formülasyonunda. Hatta yanındaki bakırı da alacağım. Şuradaki kahverengi alıyorum. Şöyle köşe yapacağım sadece şöyle. Hatlar biraz daha belirgin olsun diye. Sadece o kadar. Ben öyle şeyleri seviyorum makyajımda. Biraz daha belirgin oluyor sadece. Siz yapmayabilirsiniz. Bir numaralı glitter paletimi açtım. Şuradaki yine jel formda olan en açık rengi aldım. Kaşımın altına sürüyorum. Büyük parçalı olandan da alayım biraz. Ondan da süreyim. Ya o kadar yumuşak ki bunun glitterları. Yani canınızı yakmıyor. Diğerleri şey gibi kalıyor, diğer glitterlar. Çok sert kalıyor ve gözünüze kaçabiliyor. Bunun yapışıyor ve akşama kadar aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Şimdi herkesin elinde çok fazla gördüğünüze emin olduğum Missha'nın bu üçlü likit aydınlatıcı, bronzer ve allığını size göstereceğim. Bana da hediye geldi. Nasıl olduğunu bende de görün diye. Ben bunu kontür ürünü olarak da kullanıyorum arkadaşlar. Güzel mi? Güzel. Fena değil. Yani bir likit ürün olarak evet güzel. O yüzden görmenizi istedim. Ama fiyatları cidden pahalı. Şimdi sonra bakınca eskiden daha uygundu bunlar. Ben çünkü bayağı bir aldım bu likit ürünlerden. Ama çok güzel duruyor. Yazın kullanmak için evet çok güzel diye düşünüyorum ben de. Bakın. Kontür olarak da bence çok güzel. Bronzer olarak da çok güzel. Bir de ıslak makyaj yapmayı falan seviyorsanız alın. Niye çırpınıyorsam acaba? Şimdi burnumu dağıtırken şuraya aydınlatıcı süreceğim. Ve şuraya bronzer süreceğim ki doğru düzgün dağıtayım. Bazen burnuma kontür yapıyorum. Bazen burnuma kontür yapmıyorum makyajlar. Yani Instagram'da fotoğraf paylaşıyorum. Herkes şey diye soruyor. Yağmur işte bu estetiksiz fotoğrafın mı burnunda? Burnunu ne zaman küçülttürdün falan diye soruyor. Bir de şimdi şey diye yüzünde hangi işlemler var diye soruyorlar. Halbuki zayıfladım yani hani o kadar. Yüzüm çöktü. Bir tek dudak dolgusu ve maseter var. Maseterimin de zaten zamanı geçti. Kaç ay oldu. Artık maseter maseter kalmadı arkadaşlar. Maseterin 4 ayda yapılması lazım. Tekrarlanması lazım. Hiçbir şey kalmadı. Maseter namına. Allığımızı da sürelim. Allık rengi güzel. Bana çok yakışmıyor ama resmen esmer oldu. <laughs> Aydınlatıcımı da sürüyorum ve bu iş bitiyor. Nereye bitiyor ya? Daha şey sürmedim, ruj sürmedim, rimel sürmedim.
Ama güzel gördüğünüz gibi. Ben niye iki büklüm şey yapıyorum? Benefit'in Real Magnet şeyini kullanacağım. Bunu çok severek kullanıyorum. Gerçekten her gören şey diye soruyor. Kendi kirpiklerimi diye soruyor. Ruj olarak da Revolution'ın Velvet Kiss Lip'lerinden Icon kullanacağım. Bunu seviyorum ya. Kullanımı çok kolay. İyi, ne biçim oldu? Beğenmedim bunu. Çok pembe geldi şu an gözüme. Bir süredir bakır makyaj yapıyorum. Artık bunu bırakmam lazım. Renkli makyajlara geri dönmem lazım diye düşünüyorum. Ama elimdekilerle böyle oldu. <laughs> Neyse. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çok bronz bir makyaj oldu Missha'nın ürünleri yüzünden. Sevdiğim ve güzel ürünler gösterdim size. Ürünlerin hepsinin linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ürünlerin hepsinin linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni birazcık sevdiyseniz de kanalımı takip etmeyi ve dediğim gibi mesela işte bu serinin 2 numarasıyla Reels çekmiştim. Onu falan izlemek isterseniz de Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Orada da makyaj videolarım falan oluyor. Günlük önerilerim vesairelerim oluyor. Oraya bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.